Bugün Bolat yedi H P dizel çapa makinesini Resul Uçar abiye hayırlı olsun. Şimdi birazdan test yapacağım. Makine beş yıl şanzıman garantili. Şanzıman iki yıl motor garantili. Bozulmayan yağ banyolu debriyajla kolay kullanım sunuyor. Herhangi bir tehlikede düşmenizde veyahut makinenin zıplamasında makine anında durur, size zarar gelmez. Şimdi deneyelim bunu. Gazı açtık. Vites boş. Kompresör yaptık. Şöyle de gördüğünüz gibi kolu bıraktığımızda anında duruyor. Topraktaysa saniyelik durur.